Anne ya, hastaneye gitmesek olmuyor mu anne? Anne ama ben hastaneye gitmek istemiyorum. Kızım gitmek zorundayız. Hadi hadi de de. Hadi kızım. Aşı olman lazım. Aşı olmazsan hasta olursun. Anne tamam hasta olayım ya. Ne olacak, iyileşeyim sonra. Ama kızım bak, hasta ol, olduktan sonra tekrar iyileşemezsin aşı olmazsan. Sonra tekrar aşı olman gerekir. Hadi gel şimdi gidiyoruz hastaneye. Gidiyoruz işte. Hadi gel. Hayır anne. Ben eve gitmek istiyorum. <laughs> Gitmeyeceğim. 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 <laughs> Gitmeyeceğim. Bana ne, hastaneye gitmeyeceğim. Kızım. Hadi gideceğiz. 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 Hadi. Hadi hastane hemen şurada. Hiç yorulmazsın. Anne ya beni bırakıp nereye gidiyorsun öyle? Kızım o zaman sen de azıcık yani hızlan yani. Ne bileyim işte hastaneye gideceğiz, zorundayız. Zorundayız işte o kadar. Ya anne. Anne. Anne ben gitmeyeceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hmm, gitmeyeceğim. Gideceksin kızım. Bak araba çarpacak sana. Gel buraya. Ben seni şimdi ne yapacağımı biliyorum. Ha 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 ha. Sihir gücü. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Ya gel buraya kızım. Aa, anne ne yapıyorsun anne? Anne ya. Hadi kızım gidiyoruz artık. Gidiyoruz yeter. Uğraşmayacağım seninle daha fazla. Anne! Anne gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Gideceksin kızım. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz hastaneye. Ya anne bana ne? Bana ne, gitmeyeceğim. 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 Gidiyoruz kızım bak fark ettiysen. Heh, geldik şimdi. Ha ha ha. Anne, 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 anne. Hayır, hayır. Aşı olmam ben. Aşı olmam ben buna. Olacaksın kızım. Olacaksın işte o kadar. Gel buraya. Üf, bu ne be? Yani indir beni, indir beni, indir. Hayır kızım inmiyorsun. Gel gidiyoruz. Nerede bu aşı yeri? Gidiyoruz. Neredeymiş? Nerede bu aşı yeri? Heh, buradaymış. Evet ben bu kıza aşı yaptırmak istiyorum da. Peki efendim, sizi şöyle alalım. Kızı şöyle alalım. Peki. Hadi geç kızım. Anne ben geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim işte o kadar. Hadi çıkartın beni buradan.
Çıkartın. Çıkartın. Ya bu ne anne ya? Beni niye getirdin? Kurtar beni anne buradan. Hayır kızım. Hayır. Hayır. Ben şimdi gidiyorum. Uslu uslu burada aşını ol. Olmayacağım. Olmayacağım. İşte o kadar. İşte o kadar. Olmayacağım. Bana ne? Kızım ben ben gidiyorum kızım. Ne kadar olsun anne. Gidiyorum. Anne ne kadar? Anne. Anne beni bırakma bir doktorla. Evet küçük kız. Gel şimdi buraya. Şuraya yat yavrum. Yat. Yat çabuk. Yat. Üf. Ya neden yatarım? Otursam olmam mı? Uf. Anne. Ya amca bana bir şey yapma lütfen. Ağlamana gerek yok küçük kız. Ben hemen stetoskopu alıp geliyorum. Geldim küçük kız. İlk başta kalp atışını dinleyeceğim. Otur şimdi. Ya ama böyle de işte kurban olsun be. Al oturdum. Sanki öleceğim doktor amca. Sanki öleceğim ben oturmaz. Evet şimdi kalbinin atışını dinleyelim. Birazcık beri gelsene kız. Ya benim ismim kız değil. Hmm. Ya, doktor amca sen de bir neymişsin be? Neymişsin sen? Ayakta durmamıza da izin yok. Ya bana ne ben? Beni burada şey yap ya. Beni burada şey yap. Ne onunla? Beni burada kalp atışımı dinle. Yoksa öleceksin sen orada. Üf, küçük kız bu ne ya? Hmm, dinleyelim. Ya bu ne şey dinlemek ki? İkide bir stetoskopu oynatıyorsun. Tabii ki de çok kalır kalp atışım. Hadi. Tamam. Ya ne oldu? Ne çıktı işte? Kalp atışı normal küçük kız. Şimdi sana aşı yaptıracağım. Hayır olmaz, ben aşı falan istemem. Şimdi sabundan gidiyorum. Hmm, gideceğim, bana ne? Gidiyorum. Hayır gitmiyorsun küçük kız. Gel buraya. Aa, aa, anne. Aa, hayır ben aşı olmak falan istemiyorum. Hmm, hmm. Ya. Ya senin gibi doktor olmaz be. Bu ne? Yattım öldün öldün. Öl, öleceksin yatmazsam ya. Bak yatmıyorum. Hı.
Neyse ben iğneyi alıyorum. Gel bakalım küçük kız. Ay, anne, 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 anne. Anne. Daha iğneyi dokundurmadım küçük kız. Neredesin? Hadi tekrardan yat. Daha iğne dokunmadı bile. Uf. Al yattım. Öleceksin. Ve... Aa, çok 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 acıdı. Daha iğneyi değdirmedim küçük kız. Ya artık bir değdirsen bir öleceksin ya. Ee, değdir. Hı, değdir. Tamam. Tamam. Haydi burada iki saattir ağaç oldum be. Tamam küçük kız, yaptım işte aşını. Ne yaptın mı? Hangi ara yaptım be? Ben gidiyorum şimdi.